Sevgili dost, bugün sana biraz değersizlik hissinden bahsetmek istiyorum. Eğer bunu yaşayanlardan biriysen öncelikle şunu bil lütfen. En başarılı insanlar dahi hayatlarının bazı dönemlerinde bu duyguyu yaşamıştır ama iyi haber şu ki üstesinden gelinemeyecek bir duygu değildir. Sana bir şeyi düşündürmeme izin ver. Bir kuyumcunun önünden geçtin ya da içeri girdin, vitrindeki bileziklere, kolyelere vesaire baktın ama almadan çıktın. Sence altının gram fiyatında bir değişiklik oldu mu? Altının değeri düştü mü? Cevabı sen de biliyorsun, asla düşmedi. Bu örneği vermemin sebebi, lütfen unutma, sana senden başka hiç kimse kendini değersiz hissettiremez. O yüzden ilk adım ne? Kendinle barışmak. Nasıl barışmak? Her yönden. Görüntünle, finansal durumunla, tahsil seviyenle, işte beğenmediğin herhangi bir huyunla. Buda'nın çok sevdiğim bir sözü var, benim hayatımı değiştirdi. Ve tabiri caizse her yere cuk diye oturur. Şöyle diyordu Buda, acı çekiyor olmanın tek sebebi varsa olana direnmendir. Nasıl direnmek yani? Örneğin görüntünden mi memnun değilsin? Buna direnmeyi bırakmalısın ki acın artmasın ya da değersizlik hissin artmasın. Kendine şunu sor, ne yapabilirim bu konuda? Belki diyet ya da egzersiz yapabilirsin. Belki bütçen nispetinde işte giyimini, saçını, görüntünün herhangi bir yerini, makyajını değiştirebilirsin. Orada kalmak zorunda değilsin. Finansal durumundan memnun değilsen işini değerlendirebilirsin. Ek gelir imkanlarına bakabilirsin. Ki internetin bu seviyeye geldiği bir dönemde herkes için ek gelir, hatta ana gelirini değiştirme, arttırma imkanları var. Tahsil seviyenden memnun değilsen sertifikasyon programları, ücretli ya da ücretsiz onca eğitim var. Her şeyi değiştirebilirsin. En önemlisi de kusurlarını kabul etmelisin, beğenmediğin yönlerini. Ünlü bir oyuncu bir ödül töreninde, ismini hatırlayamadım ama Game of Thrones'ta oynuyordu. Harika bir şey söylemişti. Kusurlarını bir kere kabul ettiğinde kimse onları sana karşı kullanamaz diyordu. Ben buna şu eklemeyi yapmak istiyorum. Sen bile kabul ettiğinde kendine karşı kullanamazsın. Bil ki en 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 başarılı insanların bile kusurları, zayıf yönleri var. Güçlü yönlerine odaklanacaksın. Yani çok iyi bir basketbolcu iyi golf oynayamayabilir. Bir ressam, harika bir ressam iyi yazı yazamayabilir. İyi bir yazar, iyi konuşmacı olmayabilir. Amin Maalouf'a bayılırım ama çok kötü bir konuşmacı. Fakat Amin Maalouf ya ben iyi konuşamıyorum diyerek oraya odaklanarak yazmayı ihmal etmemiş. Bugün dünya çapında bir yazar olmuş. Senin de mutlaka güçlü yanların vardır. Lütfen onlara odaklan. İkinci önemli bir husus, geçmişinle barışmalısın. Ünlü bir konuşmacı bir semineri sırasında cebinden bir elli dolar çıkarıp sormuştu. Bu elli doları kim ister? Bütün eller havadaydı. Ben, ben, ben. Bir saniye dedi. Sonra o doları buruşturdu, buruşturdu filan bir kez daha sordu. Kim ister? Yine bütün eller havadaydı.
Biraz daha zaman istedi. Yere attı, ayakkabısıyla çiğnedi. Sonra eline aldı. Kim ister diye sordu ve yine bütün eller havadaydı. Çok güzel bir mesaj verdi orada insanlara. Dedi ki bakın, bu doların geçmişinde buruşma var, işte katlanma var, hatta ayaklar altında çiğnenme var ama halen bu elli dolar değerinde. Sizin de geçmişinizde birçok şey var ama asla değerinizden bir şey kaybettirmez. Yani şunu yapmalısın. Geçmişte rahatsız olduğun her ne varsa kendi kendine o dönem için verebileceğin en iyi kararlar olduğunu hatırlatmalı ve elli dolar örneğini unutmadan değerinin halen aynı olduğunu kabul etmelisin. Üçüncü husus, sana gerçekten değer vermeyen insanlardan uzaklaşmalısın. Bu konuda cesur ol. Ve şunu da kabul et. Bunu sen sağlamış olabilirsin. Bazen hani bilirsin, işte her aradığında gidersen, her çağırdığında yanında olursan, sürekli ona böyle kendini sevdirmeye çalışırsan o kişi kötü niyetli olmasa bile şöyle düşünecektir. Ya bu elimin altında tabiri caizse. Senin için böyle düşünecektir ve sana olduğun gerektiği kadar, hak ettiğin kadar değerli hissettirmeyebilir. İşte bunu sağlayacak olan kişi sensin ama her şeye rağmen sana böyle hissettirenlerden hemen uzaklaşabilirsin. Emin ol, bir sürü insan çıkacak karşına, seni sevecek, sana değer verecek. Onlarla hemen mesafeyi koyabilirsin arana. Başka önemli bir husus da şu. Başkalarına değer verdiğini hissettirmelisin. Cömert olmalısın bu konuda, samimi olmalısın. Ama çok özür diliyorum, tırnak içinde dal kavukça değil. Samimice, yani herkesin güzel huyları vardır, bir becerileri vardır, beğenilecek yönleri vardır. Onları samimiyetle ifade edersen, sarılırsan, öpersen vesaire, onlar da sende gördükleri güzel huyları samimiyetle dile getirecektir ve sen de kendini daha değerli hissedeceksin. Başka önemli bir husus, denge kurmalısın. İlişkilerde çok yaşanır bu. Hep veren taraf olursan, hep böyle istendiğinde yapan taraf olursan sen kendi kendini değersizleştirirsin. Ama dengeyi kuracak olursan bu hep güzel gidebilir. Zaman zaman mesela hayır diyebilmelisin. Konu ne olursa olsun fark etmez. Hayır diyebilirsin. Senden istenen bir şeyi kendi programından ötürü yapmayabilirsin. İşte bu var ya, kontrol hissidir. İnan ki paha biçilmez bir histir. Hayatımın kontrolü bende. Ben istediğimde evet derim, istediğimde hayır derim diyebilmelisin. Bu müthiş bir histir. Bunu ihmal etme. Son olarak şu çok önemli. Kendine her gün bir ödül vermelisin. Hiç sebepsiz yere bir lokantaya gidip kendine yemek ısmarlayabilirsin bütçen dahilinde. Bu çok önemlidir. Bir ödül vermelisin her gün kendine. Bu bir bardak çay ya da kahveyle de olabilir zaman zaman. Zaman zaman telefonunu kapatmak, işte kendini soyutlayıp ayaklarını uzatıp güzel bir abur cubur eşliğinde bir film seyretmek olabilir. Ne olduğu fark etmez.
Kendine güzel şeyler söyleyerek de olabilir, afirmasyonlarla da olabilir ama kendine her gün bir ödül vermelisin. Ve şükür defteri tutabilirsin. Minnettar olduğun şeyleri düşünebilirsin. Bu da paha biçilmez bir histir, emin olabilirsin. Bitirirken bir şey daha söylememe izin ver. Farz et ki her şeye rağmen bütün herkes sana kendini değersiz hissettiriyor. Ne yaparsan yap bir türlü işte çevrendeki insanlar sana hak ettiğin değeri göstermiyor. Ama şöyle düşün. Seni yaratan bir Allah var. Hem de hiçbir mecburiyeti olmadan. O seni yaratmasaydı senin bundan haberin bile olmayacaktı. Ama yarattı. Demek ki senden murad ettiği bir şey var. Seni yarattıysa seni seviyor demektir. Sevmese ne mecburiyeti vardı ki yaratsın? Bütün kudret onda. Yaratmayabilirdi. Hem de gözünün, teninin, saçının rengine kadar, yanağındaki gamzeye kadar, parmak izlerine kadar, vücudunun şekline kadar, ses tonunun benzersizliğine kadar seni özenerek yaratan bir Allah var. Herkes sana değersiz hissettirse bile, ki birinci maddeye hatırla, sen istemeden olmaz ama farz et öyle. Ne yazar? Senden haberi olan bir Allah var. Bunu unutma, olur mu? Sana değer veren bir Allah var. Bunu sakın unutma, olur mu? Eğer bu konuda da başına gelenlerden filan ötürü bir şüphen varsa, Hikayelerle Hayatı Anlamak serimin ikinci videosunu izlemeni tavsiye ederim. Eğer beğendiysen, faydalı olduğunu düşünüyorsan beğene basmayı unutma lütfen. Başkalarına da ulaşsın. Abone değilsen abone olur ve bildirimleri açarsan yeni videolardan da haberdar olabilirsin. Yeni bir videoda buluşana dek kendine çok iyi davran çünkü bunu hak ediyorsun.